Arkadaşlar, bugün uçağa nasıl gizlice yemek sokulur? İzleyelim. Kanalıma abone olun lütfen. Hala abone olun.
Kadar can sıkıcı bir şey yoktur. O zaman işin eğlencesi nerede kaldı? Ama uçağa gizlice yemek sokmanın yolları var.
Gizlice yemek sokulmak.
Oh, neredeyse uçağı kaçırıyordum.
Belki
Ah, nefes nefese kaldım. Bir şeyler içmem lazım. Ah, gazoz mu var onda? Kendini kim sanıyor? Bayım, onu uçağa sokamayacağınızı biliyorsunuz. Pardon, şurada bitireyim hemen. Ha? Ne yazıyor? Pardon, burası benim kişisel alanım. Şimdi yine ellerimi temizlemem gerek. Mikroplarınızı kendinize saklayın. Hey, bu bana müthiş bir fikir verdi. Seyahat şişemi alayım. Şimdi bunu Sprite'la dolduruyorum. Etrafa saçılmamasına dikkat etmeliyim. Güzel, şeffaf olduğu için gazoz gibi görünmüyor. Özellikle de şu etiketi koyunca. Pekala, artık sanırım uçağa binmeye hazırım. Şundan dolayı üzgünüm. İşte biletim ve pasaportum. Bir dakika, o cebinizdeki ne? Aa, bu mu? Bu bir şey değil, biraz el dezenfektanı. Mümkün olduğunca mikropların yayılmasını önlemeliyiz. Ha, pekala, her şey yolunda görünüyor. Olamaz, belgelerim gazoz yüzünden elime yapıştı. Aman kimse görmesin de. Huh, başardım. Şunu da elimden çıkarayım. Şimdi de ağzıma biraz Sprite sıkayım. Ah, havaalanında hep fena susuyorum. Ay, bu çocukla kim ilgileniyor ya? Duyuyorum. Uçakta yiyecek içeceğe izin verilmemektedir. Bu kurala karşı olan her şeye el koyacağım. Öf! Bu kolayı da daha yeni açmıştım. Annemi istiyorum. Annemi istiyorum. Bak, bak, balon var, ne eğlenceli değil mi? Hey balon, işte bu. Tam bir dahiyim. Hey ufaklık, top fırlatma oynayalım mı? Aferin, bak bu ağlamaktan daha iyi. Ah, ben alırım. Fırsat bu fırsat, şu balonlardan birini alayım. Tamam, şimdi açayım. Amanın, bir sürü helyum. Pekala, sıra planımı gerçek...
Evet arkadaşlar.
Bağlayayım, ortalığa saçılmasın. Sıradaki kısma geçelim. <laughs> Vay canına, dört beden birden büyüdüm. <laughs> Bu çok komik ve eğlenceli. Sanırım artık uçağa binme vaktim geldi.
Aa, abla nerede? Nereye gitti bu haksızlık ama?
Çok lezzetmiş. Ah, merhaba, işte pasaportum ve biletim. Evet, tamam, her şey yolunda. Buyurun. Vay canına, kocamanmış. Pardon, yerime geçeyim de. Ah, yaşasın cam kenarı. Şimdi biraz bir şeyler içeyim. Harika, ben bir dahiyim. Oo, vay canına, büyüleyicisiniz. Merhaba, uçağa binmek istiyorum. Aha, tabii ki, kusura bakmayın. Yalnız yemek içmek yasak, hatırlatayım da. Aslında onlar cips paketi değil. Sadece öyle görünüyorlar, anlarsınız ya. Ama bakın, bu bir kural. Öf, peki. Madem o kadar önemli, alın. Tatile mi gidiyorsunuz? Veya birini ziyarete, erkek arkadaş falan? Öf, gittim ben. Ah, uçağa binmeye hazırım. Pekala, bir bakalım. Buyurun, çantamda yiyecek var mı diye bakabilirsiniz. Gitmenizde bir sakınca görünmüyor. Teşekkürler, harika zaman geçireceğim. Oh, sanırım burası benim yerim. Bu bütün atıştırmalıklarını kaybeden kız. Belki rujunu biraz tazelemesi gerekir. Hey, bunu ister misin? Aa, benim kendi rujum var. Teşekkürler. Hayır, bak. Ruju mu yiyorsun sen? Ama o yenmez ki. Bak, bu gerçek ruj değil. Bir kase aldım ve içine beyaz çikolata ve gıda boyası koydum. Çikolatayı erittim tabii. Sıvı hale gelince bir kenara koydum. İçinde ruj olmayan bir ruj kabı gerekiyordu. Ben de ruju çıkarmak için maket bıçağını kullandım. Sonraki adım kolaydı. Sadece çikolatayı dökmek gerekti. Tüpün tamamını doldurdum. Sonra da kapağı geri kapattım. Böylece ruj gibi görünmeye başladı. Ama aslında çikolata. Bak, bunlardan bir sürü yaptım. Oh, yolcu kuyruğu bayağı uzamış. Bayan, lütfen çantanızı ilk sıraya koyun. Ah, size söylüyor. Aa, pardon, tabii.
İşte bütün çantalarım bunlar. Pekala, hepsi burada. Pekala, hepsi burada. Bir bakalım neler varmış. Ne? Bu da ne? Bayan, buna izin yok yalnız. Bu çantanız yiyecek dolu. Şey, yere uçarken acıkıyorum da. Cips ve kola mı? Bu çok fazla. Bir dakika. Bunun içinde niye küçük bir çanta daha var? Aa, üzgünüm. Şekeri çok seviyorum. Ne yapayım? Yanım gayet işe yarıyor. Bu saç fırçasını aldım. Fırça kısmını çıkardım. Ve en sevdiğim şekerleri doldurdum. Dolunca fırça kısmını geri taktım. Aynen daha önceki gibi görünüyor. Çantamda yiyecek paketi arıyor ama yiyeceklerimin gizlenmiş olduğunu bilmiyor. Pekala, her şey yolunda görünüyor. Geçebilirsiniz. Selam şeker. Seni tekrar görmek ne güzel. Oo, bonibon mu? Bir tane alabilir miyim? Pekala, şapkanızı çıkarır mısınız? Ha, tamam, bir de yiyecek dedektörüyle üstünüzü bir kontrol edeyim. Ah, olamaz. Yiyecek dedektörleri var. Bunu saklamalıyım. Merhaba bayım. Lütfen öne gelin. Biletiniz tamam. Hey, giysinizin altında yiyecek mi saklıyorsunuz? Aa, iyi, tamam, evet. Bayım, lütfen onu hemen atın. Aa, peki, pasaportumla biletimi geri verin. Yepyeni paketi atmak zorunda olduğuma inanamıyorum. Hey, bir dakika. Sanırım iyi bir fikrim var. Diyorum. Tabii ama bu sefer... Aa, tamam, geçebilirsiniz. Aa, hem rahat hem de çok leziz. Uçağa nasıl yiyecek soktuğunu bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarına paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik.